Arabaların
Kapılardan çıkartıyorlar. Biz yola doğru dursak daha iyi olur aslına bakarsın. Şöyle geri çıkalım arkadaşlar da.
Hakkı hangisinde, bunda mı? Hakkı. Eleman hangisi? Bu hangisinde Hakkı?
Pembe gömlek olan, tişört değil. Pembe gömlekli. Yüzünü gene örtecek. Çok gir ama çok girmeyin. Bu taraftan alalım yeter bize ya.
Oğlum ben şu elemanı alamadım hiç. Şunu açıyorlar zaten. Baksana ilk.
Al herkes birer kişi, ikişer kişi alsın, yukarı çıkarsın. Al yukarı. Gel.
Tamam tamam gitmeyin daha, gerek yok.
Ben de öyle böyle şey.